Çünkü ana hedef Çin olduğu için şu an mesela SSCB gitti, Çin kaldı. Çin'e giden hatta işte IŞİD'in hiç İsrail'le işi olduğunu göremezsiniz. O bölgelerde dolanır. Yani Şam'dan Çin Pakistan'ın kendi arasında yaptığı Hindistan'a karşı Çin'le Pakistan'ın kendi arasında yaptığı ticaret anlaşmaları ve denize çıkış için, çünkü Afganistan denize çıkışı yok.
Hegemonyası altına. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakıyorsun Suudi Arabistan Pakistan'la mesela stratejik askeri işbirliği kuruyor bak. Bak bu hamleleri yapıyor mesela. Bakıyorsun Güney Kıbrıs'ta aynı şeyler oluyor.
Efendim 379 YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Çok değerli konuğumuz Dağhan Gökçe, doçent doktor, siyaset bilimi uzmanı. Doğru söylüyorum değil mi? <laughs> Başka ekleyeyim mi?
Nasıl uygun görürseniz.
<laughs> Ekonomi uzmanı değil mi?
<laughs> Yok, ekonomiye girmeyelim.
Yok. <laughs> Biraz yumuşatalım konularımız çünkü yeterince zorlu ve gergin. Ama birinci bölümde Amerika görüşmesini konuştuk, Gazze'yi konuştuk. Biraz uluslararası siyaset ve şu andaki konjonktürü sizin ağzınızdan dinledik, değerlendirmelerinizi, kıymetli değerlendirmelerinizi. Sanırım 10 Ekim değil mi? İsrail-Filistin bir ateşkes imzaladı. İsrail çekildi Gazze'den.
Parça parça çekilecek.
Parça parça çekilecek de devamında ilk bölümünden çekildi.
İlk bölümden evet.
Nasıl okuyorsunuz? Yani bu ateşkeste bir samimiyet var mı? Nasıl görüyorsunuz?
Yani bu ateşkes hikayesi şöyle söyleyeyim. Trump açısından biliyorsunuz şu anda federal hükümet kapalı. İşte demokratlarla çekiştiklerinden dolayı, bir Obama zamanından kalan bir sağlık sigortası ödemeleriyle ilgili bir konudan dolayı, onun bütçesinden dolayı. Tabii ABD hani kurumsal bir yapıda olduğu için hani öngörülen bütçeyi aşmak için bir senato kongre onayı gerekiyor. Onu alamayınca federal hükümet kapanıyor. Şu anda 10-12 gün oldu işte. Bunun 30-40 gün daha önceki olmuş halleri var.
O kadar uzayabilir mi?
Tabii tabii uzayabilir ve hayat devam ediyor. Yani hani onlara ücretli izne çıkartılıyor. Hani daha önceden de olmuş bir şey bu. Döndüklerinde onlara ödeme yapılması gerekiyor. Ama böyle bir süreç işliyor şu anda iç politikada. Esas hikaye hala demokratların konuştuğu. Epstein denen adam, bu pedofili hikayesi. Aklınıza gelebilecek bir sürü var.
Orada açıklanmayan bir sürü isim de var.
Tabii o dosyaların açıklanmasına FBI izin vermedi.
Yani zaten adam içeride intihar etmedi.
Kamu ya onunla ilgili de tabii o tartışmaları da en son hücre görüntülerini falan gördüm.
Muhtemelen öldürüldü de.
Dolanıyor, molanıyor, bir şeyler yapıyor. Sonra ölü bulunuyor Epstein.
Çünkü şeye kadar gidiyor ucu. Gerçi oradan oraya atladık ama bu da çok önemli bir konu.
Hı. Oradan İsrail'e bağlayacağım çünkü yani tabii ki yani çok fazla kişinin şeyi var.
Tabii tabii İngiltere kraliyet ailesine kadar gidiyor.
Ve bunu bastırma hikayesi için bu Gazze barış planı üzerine çok uğraştı Trump. Bu olayı kapatmanız gerekiyor yani.
Yani aslında oradan bir başarı mı elde etmek istedi Trump?
Yani tabii onu o şeyi bastırmak için yani kendine hep şey olarak prezente ediyor ya.
Nobel Barış Ödülü'ne layık.
Tabii Nobel Barış Ödülü, barış yanlısı. Putin'le de Alaska'da görüştü ama Putin tabii öyle şey bir adam değil. Yani Rusya'nın konumu yani hani o bunları çok görüp geçirmiş bir hikaye.
Yedirmez. <laughs>
Ukrayna Savaşı'nın bitmeyeceği de çok net. Bambaşka bir hikaye. Hani diyoruz ya YPG silah bırakır mı? Bırakmaz. Hamas silah bırakır mı?
Bir takım gerçekler var, onlar değişmez.
Bırakmaz. Değişmiyor yani. Hani değişecek gibi değil.
Hı hı.
Şimdi neden değişmiyor? Biraz böyle bir geriye saralım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gazze'deki barış planı gelmeden önce. Aslında benim görüşüme göre bütün hikaye bu Soğuk Savaş döneminden geliyor. Soğuk Savaş döneminden nasıl geliyor? Biz akademide de çok değerlendirdik. Çok konuşulan da bir konudur. İşte biraz Hegelci bir yaklaşım oluyor. Yani tez antitez. Yani burada bir Özgürlüğü savunan, özgür dünyanın lideri olduğunu savunan bir grup var. İşte G7'ler diye şu anda geçen. Bir de bu tarafta işte komünizm diye bir ideolojinin, yani hem Çin tarafında Mao'yla hem Bolşevikler tarafında Rusya'da bunlar ikisinin bir kapışması oldu İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden sonra, değil mi? Yani buna Soğuk Savaş dedik. Ve bunun üzerine geliştirdikleri, yani bu antiteze karşı geliştirdikleri antitez de aslında bu fundamentalist dediğimiz tamamen Müslüman ve İslam coğrafyasının kullanılması hikayesi. Bu çok nettir. Yani Amerikan şeylerine çok fazla geçer. Ama ya kutsal topraklar hikayesi ama çünkü komünizm hani Marx'ın dediğine falan baktığınızda şeydir.
Kutsal topraklar aslında değil mi?
Yani din düşmanı daha ateist olarak yaklaşır ya, hani insanı bozduğunu düşünür din yapısının. Bunun antitezi doğal olarak dinle daha yatkın olan İslamcı bir yapı oluyor. Şimdi o dönemki Rusya, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni düşündüğünüzde ve şu anda da aynı taktiği uyguluyorlar. Çevreleme dediğimiz bir hikayede baktığınızda o coğrafyada Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin coğrafyasında ağırlık Müslümanlar. Yani bu işte Türkiye'nin NATO'ya alınması da budur. Marshall Planı hikayesi, Truman doktrinleri, 1946 kavgalı seçimler, Adnan Menderes, tabi bu günümüze kadar geliyor. İşte CHP'nin, o dönemki CHP'nin eleştirilmesi, devlet adamlarına laf edilmesi, hala oradan empoze edilen, bakın çok net söylüyorum, hala oradan empoze edilen bir angajman mı diyeyim, yani işleyiş ile şu andaki hikayemiz, yani bu İran'ın 1979'dan önceki hallerine bakabilirsiniz internette ne şekilde oldu İslam devriminden önce. Afganistan'ın keza mesela şu an tabii çoğu genç arkadaşımız bilmez bunları. Yani gelip bir yerlerden görmesi lazım. Taliban'dan önce bir Afganistan vardı. Şu anki haliyle hiçbir alakası yok.
Orayı iyi okumak lazım.
Türkiye'nin çok net sebebi bu. Şimdi 1960'lar 70'lerdeki Türkiye hep konuşulan, şey yapılan. Ta bunlar çünkü başörtüsü meselesiyle geliyor. Yani farklı farklı yerlere ilerledi değil mi?
Evet.
FETÖ hikayeleri, farklı bir kılıf.
Yani düzenli bir şekilde siyasi manipülasyon yapılarak buralara gelindi.
Çok net. Yani Türkiye'nin bu jeopolitik önemi şu, iyi kullanırsan kendine çok yararlı olabilecek bir şey ama birileri bunu kullandığında çok ciddi fayda sağlayabilecek bir konum. Dolayısıyla bu yapı, yani komünizme karşı bu geliştirilen antitez içerisinde bu Anglo-Sakson zekasıdır. Devlet aklı diye diyoruz ya.
Hı hı.
Osmanlı zamanında da bunu yapmaya çalıştılar. Ulus devlet üzerinden yapmaya çalıştılar. Yani o çok başarılı.
İngiltere bu konuda çok başarılı değil mi?
Yani şimdi çünkü hani birazdan geleceğiz zaten. İşte bu Filistin'de İsrail Devleti'nin kurulması, o Theodor Herzl'ler falan filan hep İngiltere'den destek alarak zaten bu toprak almaları 1900'lerin başında Osmanlı parçalamalarıyla daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda işte 1948'de kurulmasına kadar gidiyor. Şimdi bu hikayede 1990'larda enteresan bir şey daha söyleyeyim. Yani bunu nasıl söylesem diye düşünüyorum ama <laughs> aslında çok basit bir şey söyleyeceğim. Yani rakamsal, çünkü rakamla söyleyeceğim. Nedir o? 11 Eylül dediğimiz şey yani 9-11 değil mi? Bunu Amerikalılar tersten okuyor. İşte ayı başta yazıyorlar. Değil mi? Günü sonra. 9-11'i normal bizim şeyimizde okuduğunuzda 9 Kasım.
Kasım.
9 Kasım 1989 Berlin Duvarı'nın yıkılış tarihidir.
Tesadüf değil diyorsunuz.
Bilmiyorum. Yani bu çok benim dikkatimi çekti. Çünkü neden? Sebebi de şu. 1990'larda ki o zamanki Amerikan gazetelerine baksanız arşivlere, işte Usama Bin Laden'in özgürlük savaşçısı, işte Afganistan'ın Ruslara, Sovyetlere direnmesini anlatırlar.
Hı hı.
Yani elinizde biriktirdiğiniz o İslam tandansı, yani fundamentalist, aşırı İslam'a yatkın ve bunu savaşla elde edebileceğini düşünen bir yapı, ekonomik olarak da beslediğiniz hem silah olarak hem silahla hem de parayla beslediğiniz bir yapıyı kullandınız ve savaştığınız şey, yani komünizm ortadan kalktığında bunlarla ne yapacaksınız da geldi soru.
Nasıl baş edeceklerdi?
1990'larda nasıl baş ettiler işte?
Hı hı.
Günümüzün hikayelerine geliyor zaten. Oradan da bu silahlı güçlerin,
Yani aslında PKK'nın oluşumu, onun beslenmesi
bunların hepsi aynı tarih, benzer dönemlerde olması çok şey değil.
tesadüf değil.
Tabii PKK daha böyle tabii şey Marksist-Leninist tarzda güya Öcalan'ın kendince kurduğu bir şey var da o biraz daha farklı ama hani sizin şu an IŞİD diye, işte El-Kaide diye, efendime söyleyeyim şu anki Afganistan-Pakistan savaşında Afganistan Taliban'ının kullandığı şeyler, Pakistan sınırında kullandığı mülteciler falan filan, hepsi bunlar aynı insanlar bak. Ve bu insanlar geliyor Suriye Savaşı'nda kullanıyorsunuz. Yeri geliyor işte IŞİD diyor, El-Kaide diyor, adı, ismi değiştiriyorlar.
Aslında dağ eşkıyaları mı bunlar?
Yani bunlar aslında hayatları boyunca belli bir ideoloji altında paraları verilmiş, silahlandırılmış, beyinleri yıkanmış ve aileler üremişler, çoğalmışlar ve bunları başka bir şey de bilmiyorlar.
Beyinleri yıkanmış. Başka bir şey de bilmiyorlar.
İşte olay, neden anlatıyoruz bunları? Hamas'ın neden silah bırakmayacağının iyi anlaşılması için.
Hı hı.
Yani tabii bunları yok edemeyeceğine göre Hamas savaşçılarını veya YPG'li işte kaç bin kişi bilmiyorum, ortadan bir anda kaldıramayacağına göre ya tabii yani bunu kullanmaya devam etmek zorundasın.
Niye bıraksın? O zaman büyük bir senaryo var orada.
Yani onun için bu kadar işte nerede kullanacaklar?
Nerede kullanacaklar?
Kullanacak yerler belli. Yani çünkü ana hedef Çin olduğu için şu an mesela SSCB gitti, Çin kaldı. Çin'e giden hatta kim var ilk başta? Zaten Türkiye var, İran var, Afganistan var, Pakistan var, Rusya, Ukrayna şeyinden önce ara ara Kazakistan'da bazı olaylar oldu.
Afganistan var, Pakistan var.
Kırgızlarla Taciklerin bir sınır kavgası var nehir üzerinden. Var, Keşmir var, Pakistan, Hindistan üzerinden.
Yani aslında sürekli karıştırılmaya mahkum yerler oralar.
Tabii tabii yani bu ilk programda söylediğimiz o Anglo-Saksonların öyle bıraktı dediğimiz şey bu. Yani çizilme Pakistan, Hindistan için böyle.
Özellikle de.
İşte Bangladeş'ti, Keşmir'di. Bizim için de böyle. Yani Sykes-Picot'du. Yani Suriye'nin haritası, Irak'ın o şekilde çizilmesi. Güney çünkü Şii olduğunu biliyorsun, Kuzey'in Kürt olduğunu biliyorsun, orta bölümün Sünni olduğunu biliyorsun. Esad rejiminin %10 gibi bir şey var. Bu Alavit diye geçen işte Alevi olan nüfus. Halbuki %60, %70'i Sünni. Ondan sonra işte Halepçe katliamı oluyor. Halepçe diyorum. Hama tarafında 1982'deki katliam oluyor. Yani belli şeyleri bastırmaya çalışıyorlar ama hep bir küçük bir zümre öyle kurulmuş. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ne geldiğinde de onun için o 46'daki sopalı seçimler hikayesi 19 Adnan Menderes onun için şey yaptı. Şimdi Adnan Menderes tabii çok fazla şey yapılan bir şahsiyet. Sonu idamla bittiği için. Ama hani araştırıp okunsa özel hayatından yaptığı şeylere, o dönemin mesela yaşlı insanlardan ben dinliyorum. Biz normal süt içerdik. Amerikan yardımları altında işte süt tozları verildi bize falan filan diyor. Yani Bambaşka şeyler var işin içerisinde ama tabii bu böyle aktarılmıyor.
Doğru.
Çünkü tarih nasıl yazdığınıza göre değişiyor değil mi anlatılan tarih?
Nasıl aktarmak istiyorsan öyle yazıyorsun zaten.
Okulda tabii şimdi burada da belli bir şekilde işte milli eğitimin adı altında anlattığın şey nasıl anlattığına bağlı. Şu anda Türkiye'deki zaten iç çekişme bu hikaye. Oradan gelen bir güç var. Komünizme karşı bir din yapısı var. Şimdi doğal olarak ülkeyi yöneten biri çıkıp şey diyebilir. CHP gelirse din elden gider diyebilir. Çünkü bu böyle işlenmiş. Kaç yıllardan beri işlenmiş ve buna inanır halk. Ya bu zaten nasıl sattığınızla ilgili bir şeydir ya.
Çünkü din önemli bir materyal orada.
Hani bu Nazilerden öğrendiğimiz şeylerden biri yani. Hani bir gerçekler var, bir yalanlar var, bir de satabildiğin gerçekler var yani.
Pazarlama ürünü. Peki orada gerçekten barışın sağlanamamış olma ihtimali bize de zarar verecek, ucu bize dokunacak bir şey değil mi? Yani önümüzdeki aylarda böyle sıcak bir dış politik sıkıntılı dönemler var gibi.
<clears throat> Yani <clears throat> İran'la olan 12 gün savaşını biliyorsunuz. Yani bir şeyler oldu, bitti. Şimdi Molla rejiminin yıkılması için çok net şekilde uğraşıyorlar.
İran karışacak gibi sanki.
Evet, yani Molla rejiminin şey yapması için. Şeyle ilgili aslında çok da gerçek yansıtmayan ama medyada işte Twitter gibi sosyal medya üzerinden, Meta gibi, Facebook gibi hani Yahudi grupların finanse ettiği şeyler üzerinden işte Rıza Pehlevi falan öyle bir şey yok aslında. Yani baktığınızda öyle bir halkta öyle bir talep de yok. Yani Şah dönemine dönelim diye bir talep de yok. Sadece artık işin şeyi çıkmış Molla rejiminin. Ekonomik zorluklar var, yaptırımlar var. Paraları işte 40 bin riyalden 1 milyon riyale çıkmış.
El konuluyor.
El konuluyor. Zaten hani biraz böyle başka ülkelerde benzer diyebileceğin artık tamamen çıkmış, şirazesi kaymış. Herkes tuttuğu yerden kendince bir şeyler yapmaya çalışır bir havada.
Aslında birçok olayın temelinde ekonomi var değil mi?
Ya her şeyin sonu ekonomiye geliyor ama yani insanlara ne sattığınız, ne anlattığınız çok önemli. Onun için bu örneği verdim. Yani bu komünizme karşı geliştirilen bu fundamentalist yapı, aşırı İslamcı yapı, bunları silahlandırma, o yıkılsın diye bir tarafa çok fazla güç vermeniz, orası yıkıldığında elinizde kalanla ne yapacağınız? Yani çok basit bir şekilde diyorum ya, rakamı söyledim. Çok basit bir şey. IŞİD'in hiç İsrail'le işi olduğunu göremezsiniz. O bölgelerde dolanır. Yani Şam'dan Musul'a kadar olan bir bölgedeydi zamanında. Biliyorsunuz devlet de kurdu, siyah pasaport çıkardı. Değil mi? 2013-2014'te.
Şey ne olacak?
Ama İsrail'e karşı hiçbir şey yaptığını görmemişsinizdir yani.
O zaman hikaye anlatılıyor bize.
Bu kadar kurcaladığınızda, işi gerçekten kafaya kurcaladığınızda başka şeyler görüyorsunuz.
Afganistan, Pakistan niye karıştırılıyor?
Afganistan, Pakistan'da da <laughs> hikaye şu. Şimdi bundan bir 10 gün önce açıkça Trump şeyi tehdit etti. Şimdi bu 2021'de Afganistan'dan tamamen çekildiğinde Amerika Bagram hava üssünü, oradaki Kabil yakınlarında 40 kilometre Kabil'e Bagram hava üssünü yönetimini Taliban'a devretti ve tamamen işte artık beyaz bayrak çekti, çekildi. Daha sonra Taliban hükümetini ilk tanıyan da Rusya'dır bu arada. Daha yeni tanıdılar onlar da. Yani Putin'in hamleleri anlaşılsın diye diyorum, öyle basit herhangi bir adam değil yani.
Yok, Putin çok akıllı bir adam. Çok akıllı.
Farklı yani hani bir hani evet tabii o lider dediğin o farklı bir şey adam çünkü geldiği yer belli yani hani bütün o KGB'ler Doğu Batı Berlinler, dönen olaylar hepsinin tabii hepsinin içinden geçtiği için Bagram üssünü Amerika'ya geri verin diye tehdit etti Trump Taliban'ı.
Zehir gibi. Başka bir şey çıkamazdı oradan.
Taliban hayır dedi. Şimdi Taliban hayır diyebilir değil mi? Milli çıkarlarına göre. Ama olay neye geliyor? Yine İngilizler o dönem Duran Hattı denen bir hikayesi var. Duran Hattı da Afganistan, Çin, Pakistan'ın böyle kesiştiği bir yer var. Oradan ta şeye çıkıyor. Peşaver'den alt bir denize çıkış var. Yani o Basra Körfezi'nin o çıkışı vardır ya Umman'dan şöyle bir deniz.
Bir gün haritalı yapalım. Çok iyi anlaşılır.
Bunu tabii daha iyi anlaşılır.
Evet.
Ya bu çünkü kuşak yola da bağlanıyor bu hikaye. Hani birinci programda Zengezur anlatmamız da bunlar hep Go hamleleri. Yani Zengezur'da çıkış kontrolü. Orta Asya'ya çıkış. Burası işte bu Duran hattını şu anda Pakistan'ın bir şekilde işte Asım Münir'in Genelkurmay Başkanı sürekli Beyaz Ev'e gidip gelmesi falan ne çıkacak diye bekliyordum. Bunun İran tarafı da var Molla rejimine.
İran.
Yani hem o Duran hattında bir kuşak yol hikayesi var. Yani jeoekonomik dediğimiz hikayeye giren. Orayı teslim alması.
Orası kullanılacak çünkü.
Tabii orayı kullan. Orayı kendi yani Çin Pakistan'ın kendi arasında yaptığı Hindistan'a karşı Çin'le Pakistan'ın kendi arasında yaptığı ticaret anlaşmaları ve denize çıkış için, çünkü Afganistan denize çıkışı yok.
Hegemonyası altına. Aha. Hı hı, hı hı.
O hattı güvenlik altına almak istiyor. Bu bir. O Duran hattında da Peştun nüfusun üçe ayrılmış şeyi var. Aynı bizdeki Kürt yapı gibi düşünün. Yani İran'ın Beluşistan var, Afganistan var, Pakistan var. İngilizler böyle ayırmışlar. Hani bizde de hani dört yerde Kürtler var ya çok.
Çok akıllıca akıllıca iş yapmışlar.
Tabii tabii. Yani Irak sınırımız niye çizilemedi? Şeyh Said isyanı şudur budur. Yani Lozan Anlaşması'ndan sonra en kolay çizilen sınırımız İran. Çok doğal. Doğal bir sınır var. Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan beri geliyor.
Irak niye olmuyor?
Ama Irak olmadı. Yani biz Musul, Kerkük'te referandum, oradaki Türkmenler, nüfus değiştirilmesi, şu an geldiğimiz problemler ta oradan geliyor yani. Ve yine İngilizlere dayanıyor hikaye. Ya da Amerika. Anglo-Sakson diyorum yani. Amerika, İngiliz bir de Yahudiler. Fark etmez. Yani bu oyunun hala devam ettiğini görmek çok rahatsız ediyor bizi zaten.
Bu oyun sonuç verecek mi? Yani Trump'ın bu planı, yani güç var çünkü karşımızda. Bir de Anglo-Sakson beyni var, planı var.
Hı hı.
Sonuç verecek mi?
Para da var. Çok ciddi bir para da yaratıyorlar.
Sonuç verecek mi?
Ya zaten bu zamana Şimdi bu zamana kadar zaten sonuç veriyor.
Ya da bize nerede dokunacak ucu?
Çünkü hani daha önce baktığında ki daha önceki tarihsel gelişmelere baktığında ya şimdi Arap-İsrail savaşlarına bakıyorum. Üç koldan mesela İsrail'e saldırıyorlar. 67'de mesela işte Mısır, Suriye, Ürdün tarafından. Üç koldan İsrail'e saldırıyorlar. Tam boğacaklar. Yani çünkü İsrail çok da büyük bir ülke değil. Üç noktadan giriyorsunuz. Düşünsenize yani Mısır bu tarafta, Ürdün bu tarafta.
Bitti.
Biter.
Tabii. Hı.
Yani orada 8-9 milyon Yahudi yaşıyor baktığında. İnsan toplam nüfus bu, asker de değil. Ellerine çantalarla gezdiklerini anlatırlar. Suriyelilere para, işte Ürdünlere para, onlara para.
Güç.
Parayla işi hallediyor. Kürtlere dönüp baktığında Kürtlerde de aynı hikayeyi görüyorsun. Yani maalesef ki sözüm meclisten dışarı tabii ki ama parayla satın alabilerek yönetebileceğin şeyler.
Şimdi diyorsun yani elimizdeki gerçeklere bakalım. Bunları parayla hani bir millet sistemi kuralım gibi bir şey atılıyor ortaya bu çözüm süreciyle falan.
Domine edebiliyorsun. Aha, aha, aha. Yok öyle bir şey yok.
Gerçekle bağdaşmıyor çünkü hani neresinden tutturup bir yerden bağlayayım desen tarihe bağlayamıyorsun. Şimdi bir yerde maddi olarak elde edebileceğin bir grup var. Diğer tarafta yine bir grup var. Ulus devletle fundamentalist yapının çarpıştığı bir Türkiye var.
Hı hı.
Karışık bir Suriye var. Irak'ın da güneyi ayrı, kuzeyi ayrı, şeyi başı ayrı oynuyor derler ya böyle abiyane tabirle.
Çok zor. Hı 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 hı
İran da o Şii hilali dediğimiz şeyde bayağı bir geri çektiler. Yani işte Yemen tarafı kaldı.
hı.
Husiler falan filan kaldı ama uzak yani böyle hani long shot dediğimiz böyle o Yemen'e falan şey yapması kolay değil.
Hı hı.
Bakıyorsun Suudi Arabistan Pakistan'la mesela stratejik askeri işbirliği kuruyor bak. Bak bu hamleleri yapıyor mesela. Bakıyorsun Güney Kıbrıs'ta aynı şeyler oluyor. Yani İsrail tarafından. Orada herkes böyle Birinci Dünya Savaşı'nda kazılan şeyleri düşünün.
Konuşlanıyor. Hı hı.
Ne diyorduk onlara?
Hendek.
Hendekleri düşünün. Yani siper kazdığını düşünün. O zaman tabii tank falan yoktu ya.
Girip bekliyorlar.
Sipere girip bekleyip hani çıkıp böyle vurulup duruyorlardı.
Biz bekliyor muyuz, kazıyor muyuz?
Valla bizim bir şey kazdığımızı ben görmüyorum. Çünkü Zengezur'a el attık dediğim gibi gitti. Şimdi Suriye'de işte YPG kafayı takmıştık doğal olarak. Bunlar da bir şekilde bu üç tane tümen kuruluyor diye birinci bölümde anlatmıştım, bir üçgen var. Bu Deir ez-Zor, Rakka ve Haseke. Bu da şey yok. Irak'ta bizim bir projemiz var. Oradan Basra Körfezi'nde çıkış falan hedefliyoruz ama maddi bir olanak hikayesi var. Şimdi diğer tarafta Ruslardan petrol alma diye sana söylüyor Trump.
Ne kadar bu baskıyı karşılayabileceğiz?
İşte ne kadar burada karşılayabileceksin? Ekonomiye baktığında çok girmek istemiyorum gerçi ama tek bir şey söyleyeyim ekonomiyle ilgili.
Gireceğiz az sonra bir. <laughs>
Hani hiçbir şey bilmesen ekonomiyle ilgili açarsın borsanın durumuna ve bankaların ne durumda, yani alım satım değer anlamında ne olduğuna bakarsın. Yabancı girişin ne olduğunu görürsün. Çünkü finans 101 olarak anlatayım. Bir paranın, yurt dışından gelen bir paranın herhangi bir ülkeye önce ilk girdiği yer bono ve devlet tahvilidir. Çünkü bunların riski daha düşüktür borsaya göre. Onun için senin bono ve bu bonoda da vadeyi olabilecek kısa tutup yani görmek amacıyla yani daha bir iki sene girersin. Daha sonra işte 5 yıllık bir tahvil varsa o kademe kademe girersin.
Kademe kademe.
Buradan sonra belli bir güven oluştuğunu, sistemin stabil olduğunu görüyorsan yatırımcı o hani belli geçici böyle pembe yaratılan dönemleri düşün yani.
Öyle bir şey bizde olamaz. Hı hı.
İşte seçimler geçti mesela. Hani rahatladık gibi.
Yani ideali konuşuyoruz.
Bunlar ekonomik olarak ya bunu 6 aylık bir süre bile yeter. Yani stabil derken böyle hani sen hukuk değil.
Aslında çok zor bir şey değil, değil mi?
Ondan sonra zaten borsaya girersin. Borsadan önce bankara girersin falan. Böyle bir silsile vardır.
O ekonomik stabilite aynı zamanda diğer bir sürü şeyi de etkiler ama.
Ya, tabii ki.
Yani dış yatırım gelir, içteki gitmez, adalet vesaire hepsini etkileyecek şeyler.
<clears throat> Tabii ki. Hepsini etkiliyor. Çünkü mesela akademik bir şey söyleyeyim. Bunu Japonya'da yapmışlar. Bundan 10-15 sene önce diyeyim. Abi FETÖ ile çekişme olayları falan filan varmış. Onu biz sonradan öğreniyoruz. 2011-2013 döneminde. Tabii o zaman dolar 1,5, 1,20, 1,30, 1,40, 1,50 <clears throat> kaldı.
Çok uzun sürede öyle kaldı.
Şimdi onun hep sebepleri var.
Çok net ama yani görüyorsun. Yani bir ödemeler dengesi bilançosuna baktığında o dönem inanılmaz para girişi var.
Tutuyorlar, baskıladılar.
Ya o şekilde kur birebirin altına düşer mi diye gazete yazılarını da bulurlar. Yani 2009-2010'da Çin'den sonra en büyük, en hızlı büyüyen ülkeyiz diye. Bunlar hepsi doğruydu o zaman. Yani rakamlar ekonomik olarak doğrudur. Ama o dönemde böyle bir geçici refah dönemi, yani bir pembe dediğimiz bir dönem olduğunda sınıflar arası gelir adaletsizliği veya işte rüşvet çarkı veya kamu dairelerinde herhangi bir ne diyeyim yolsuzluk, bunlar hepsi sümen altı ediliyor.
Yolsuzluk.
Bakın Japonya'da yapılmış ve her ülke için geçerli bu. Yani ülkeyi büyütebildiğinizde 2000 AK Parti'nin geldiği dönem sonrası FETÖ ile beraber şu para girişiyle mesela orada olan bitenlere hiç kimse bakmıyordu, ilgilenmiyordu. Çünkü zaten TL de değerli olduğu için.
Çok da umurunda olmadı kimsenin.
Ama tüm dünyada bu böyle. Ne zamanki tekerleği çeviremiyorsunuz. Hani hep sizde özel konuşmalarda anlatmaya çalışıyorum.
Aha.
Ekonomi çok kolay bir şey aslında. Yani oyunu, tabii oyunu bozmak istemiyorum.
İstiyor musun düzeltmek?
Ben bu şekilde geleyim koltuğumu koruyayım dediğin anda
Aslında anlık kararlarla değişebilir ekonomi.
tabii ki düzelebilirdi.
Düzelebilir de. Peki programın son çeyreğinde. Tabii buyurun, buyurun, buyurun.
Şöyle söyleyeyim, son onu da söyleyeyim. Mesela bir iki sene önce mesela Çinlilerin gelip, ya biz hep Amerika'yı konuşuyoruz da Çin'de de o kadar para var. Tamam, Türkiye büyüdü. Eskiden 1 milyar dolar çok önemliydi. Şimdi 10-15 milyar dolar.
Hı hı.
Türkiye girdiği anda bambaşka bir şey görürsünüz borsada. Ve bunu Çinliler teklif etmiş. İstiyorsanız yapalım bunu yani. Çin'in 3 trilyon dolar rezervi var.
Ne demiş burası?
Yaparız, ederiz, şöyle mi böyle mi falan. Sonra bir daha cazip güç mü geldi artık veya Çinliler tam güvenmemiş de olabilir.
Amerika daha mı cazip güç?
Yoksa Amerika'da aynı şeyi, hani Çin'i savunanlar için söylüyorum.
Aha, aha, aha.
Biz ikisini de savunmuyoruz biliyorsunuz. Ama bunu teklif etmişler yani.
Çekiştiriyorlar Türkiye'yi.
10-15 milyar dolarla bambaşka bir şey çizersiniz bir anda yani.
Son çeyrekte birçok insanı ilgilendiren, benim çok bilmediğim bir alan galiba ani bir coin değer kaybı var. Nedir?
Yok, son çeyrekte diyor. Hafta sonu oldu da.
Hayır hayır, son çeyrek programımızın son çeyreğinde konuşacağımız konu.
Ha, okey.
Coin'de ne oldu? Ciddi bir şey var, kayıp var.
Yani Trump'ın oğlunun ciddi yatırımı var yani kriptolar üzerine.
O da şey mi? Oğlu da ticaret erbabı mı?
Ya çok şey bildiğinden değil. Şimdi babasının birkaç hareketiyle şu anda tamamen sistem Amerikan doları üzerinden gittiği için ve aslında kripto dediğiniz şey yani matematiksel yazılım olarak BTC slash Bitcoin'in şeyi kodu.
BTC Bitcoin. Evet.
Yani ekran, finans ekranlarındaki kodu.
Evet, evet.
BTC slash USD'dir. Yani bunlar hep bir çapraz kurdur baktığınızda.
Hmm.
Hani USD TR'ye, EUR USD gibi. Bunlar hep bir şeye karşıdır. Yani BTC ve USD, yani Amerikan doları. Şimdi Amerikan doları da doğal olarak tek bir yöneticisi var. Fed yani hani tamamen faizlerle oynayarak ve Trump'ın da ne kadar baskı yaptığını da biliyoruz.
Hı hı.
Ya adam öyle bir sistem kurmuş ki
Neden coin'e böyle bir şey yaptı? Yani bir bilinçli.
şimdi tabii tabii bilinçli yapılan bir şey bu. Yani Fed'e baskıyı koyuyor. Fed'e diyor ki faizleri düşür. Yani Fed'e faizi düşürdüğünde ne olacağını herkes çok iyi biliyor. Altın, işte gümüş, metaller, petrol fiyatları da olabilir.
Hı hı.
Petrol fiyatları baskılanıyor. Kriptolar özellikle değer kazanabilir. Ama bunlar hep bunun olacağını biliyorsun.
Hı hı.
Adam <clears throat> Jackson Hole toplantısında Her sene bir Jackson Hole toplantısı var. Akademik böyle Fed'in üyelerinin geldiği, Merkez Bankası başkanlarının işte bizim, Avrupa'nın, onun bunun, Japonya, Kanada falan hepsinin hani geldiği, konuştuğu hani enflasyon, faiz, kur. Hep bu üçlü konuşulur zaten. Yani <clears throat> bunun üçünü aynı anda kontrol edemezsin diye bir hipotez var. Bunlar nasıl oynayacağını konuşurlar. Hep bir balansı konuşurlar. Bunun üzerine tartışırlar yani. <clears throat> Neyse, çok ekonomiye girmek istemiyorum ama inatla siz soyunca coin'e geleceğim.
Yok yok hayır. Ama o coin... Hayır hayır inatla değil. Coin meselesi.
İşte coin'e geleceğim.
Ekonomiye girmeyin.
Şimdi o BTC'deki hikayede zaten faizleri zorla olmaması gerektiği seviyenin altına indirdiğiniz anda bunun değer kazanacağı çok net. Belli bir yere kadar değer kazandırıyor. İşte Cuma akşamı da mesela bir anda şeylerle ilgili bir açıklama yaptı Trump. Orada oldu o şey. 122 binden 103 bine gelmesi, yani %20 civarında bir şey yapıyor. Dedi ki Çin dedi çok ayıp ediyor. Aynen böyle şey. Şeylere diyor mektuplar yollamış. Çünkü ihracat kontrolü getirmeye başladı Çin. Bu nadir elementler denen. Nadir elementler de işte galvanezyumlar, galyumlar. Özelliği şu, nadir element dediğiniz doğada nadir bulunduğundan değil. Bunların kullanım alanları yapay zekalar, güdümlü lazerler, efendime söyleyeyim.
Borla alakası yok değil mi bunun?
Yok yok yok. İşte F-35'in şey kalkanında kullanılan radar,
Borla hiç alakası yok. Daha ziyade savaş ve güvenlik alanıyla ilgili.
bu tip kritik yerlerde, yani hani elektronik harp denen hikayelerde çok kullanılan maddeler var. Onlar olmadığı zaman yürür ama hani o şey özelliğini kazanmıyor.
Sistem yürümüyor.
Üst seviye teknoloji, hani Gentek'ler var ya, yeni Gen 5, Gen 4 dedik, oralara çıkamıyor. Bütün hikayesi bu. Onunla ilgili şey dedi. Çeşitli ülkeler için mektup yolluyor. Bunu yapmaması lazım. Artık bizim de işin içinde olmamız, hani bizi bu kadar devre dışı bırakmaması lazım dedi. İşte dediği anda o oldu.
Onun üstüne.
Sonra piyasa kapandı. Yani Bitcoin tabii Cuma akşamı kapandı.
Cuma akşamı.
Bitcoin bu arada cumartesi hiç kapanmıyor ama hafta sonu çok büyük bir olay olması lazım. Bitcoin'e oynaması için.
Oynaması için.
103 bin lira geldi falan. Sonra pazar günü bu şey olayı netleşti işte. Gazze Barış Antlaşması şeylerin serbest bırakılacak. Çıktı şey dedi. Biz Çin'le şey yapmak istemiyoruz. Rekabet etmek istemiyoruz. Çin'le birlikte çalışmak istiyoruz. Yani pozitif konuştu.
Çok enteresan bir dengesizlik yok mu orada?
Ya orada inanılmaz bir dengesizlik var işte. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani o para yaratma gücü hikayesi başka bir programda konuşuruz. Yani tamamen Amerika'nın kontrolünde. Ne kadar böyle bağırıp çağırsan da işine geldiği gibi yönlendiriyor.
İşine geldiği şekilde.
Bütün sistem onun üzerinden yürüyor. <clears throat> Yerel parayla ticaret hikayeleri vardı bir dönem. İşte Rusya'yla, Çin'le yapamıyorsunuz. Yani bütün o kurgu 1945 o Yalta Konferansı'ndan sonra bütün hikaye Amerikan doları üzerine kurulmuş. Bunu yıkmak çok zor.
Zorladım sizi.
Yok yok, estağfurullah.
Biraz iyisiniz değil mi?
İyi. Ve bu arada son bir şey daha söyleyeyim mi?
Tabii buyurun hocam.
Şeye de şaşırıyorum. Dolar mesela Amerikan hegemonyası gitti diyorlar, tamam mı? Ne gitti? Geldi işte altın çok yükseliyor ya hani veya Bitcoin çok yükseliyor. Ya Allah aşkına bunu söylerken ekonomist de zaten çok ayıp da normal hiç ekonomiden anlamayan biri için. Açın bir bakın bakayım. Çin'in ne kadar altın rezervi var? Amerika'nın ne kadar altın rezervi var? Çin'in 4-5 katı altın var. Yani altın değer kazanınca Amerikan doları değer kaybediyor diye Amerikan hegemonyası bitmiyor. Bütün oyun, bütün şeyler senin elinde. Bunu nasıl görmüyorsunuz yani?
Oyun kurucu.
Oyun kurucu ve finansal gücün de var.
Ve istediğin gibi de para yaratabiliyorsun. Hem sanal olarak hem de Amerikan doları üzerinden.
Yani geldiğimiz noktada aslında hani sıcak bir sonbahar kış diyoruz ama tatsız bir kaynama durumu var ortalık.
Tabii yani buna karşı durabilmek, Avrupa Birliği bile buna karşı duramıyor.
Direnebilmek çok zor.
Direnebilen ancak işte Rusya ile Çin var. Onun dışındaki ülkeler de tabii arada şu anda yalpalıyor.
Yani Allah sonumuzu hayretsin. Elbet buradan çıkarız ama zorlu bir süreç.
Çok çok zorlu bir süreç.
Dünya ekonomisi veya
Sebebi şu, yani aslında şu. Şimdi ilk daha bu programın başında Gazze'yi konuşacaktık ama hani böyle bu fundamentalizme girdik ya.
Hı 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 hı. Hı hı.
Şimdi Rusya'daki komünizmin çalışmamasının teoride çok doğru şeyler vardır Karl Marx'la ilgili.
Hı hı.
Pratikte çalışmaz. Yani toplumun yapısından dolayı çalışmaz. Ekonomi kontrolü gidebilecek bir şey değildir. Her şeyi kontrol edemezsin. Ne üretileceğini, neyi, kimin ne kadar yiyip içeceğini kontrol edemediğinden dolayı çalışmıyor.
Hı hı.
Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yıkılmasının hikayesi bu. Çalışmayan bir şey. Ama Çin piyasa düzeni içerisinde bu işi götürüyor. Yani yönetilen ekonomi değil de liberal tarzda bir ekonomi götürüyor.
Çok ticarete hakim. Evet. Evet.
Ama şeyini de koruyor.
Koruyor.
İşte o oraya antitez yaratma. Bakın o antitezi onun için söyledim. Şimdi komünizmin işte çok iyi, o konuda çok iyiler.
Orada büyük bir başarı sergiliyor aslında. Hı hı.
Gerçekten çok iyiler. Yani ben bir belgesel izledim.
İşte komünizmin, sanki komünizmin beraberinde getirdiği o sistemsel şey genlerine işlemiş ve sistem.
İşlemiş ve zaten Asyalıların genel bir şey yapısı var ya, Hintlilerde bir kast sistemi. Yani genel bir disiplinler bir sistemleri var. Bunun üzerine Amerikalıların oyun planı olan liberal şeyleri koymuşlar. Piyasa düzeni. Çok zor bir şey olarak karşınıza çıkıyor.
Büyük bir başarı örneği.
Tabii. Yani şu an mesela hani onun ihracatını vurmaya çalışıyor işte.
Hı hı.
Bu gümrük tarifeli hikayesiyle falan filan ama yani şu ana kadar elde ettiği rezervler, yani zamanında Amerikalılar diyor ki ya diyor bizim işte Ford şeyine mesela 1990'larda Çinliler gelirdi çalışmaya.
Yani
Biz sanardık ki bunlar mavi yakalı. Bunlar meğerse beyaz yakalıymış. Bunlar yapmışlar. Yani nasıl araba üretiyor, nasıl yazılım, bunlar hepsini çalışmışlar ve bir yerden koordineli yapılmış yani o Komünist Parti'nin yönlendirilmesiyle yapılmış ama liberal sistemle çalışıyor. Çok zor olmuş yani şey belliydi.
ama başarı sonuç var.
Şu an ortada ortada şu anda yani kafa tutabiliyor yani.
Sonuç var. Sonuç var ki Trump baş etmeye çalışıyor orasıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani
Bakalım ne bulacaklar. Yani bize o dönemde başımıza bizim bölgeye sardığı hikaye bile biz uğraşıyoruz da hikaye orada ama yani oraya doğru gidiyor. Sen de arada kullanılıyor gibi oluyorsun. Abiyane tabirle.
inşallah böyle dünya savaşı gibi bahsedilen şeyler ki dünya savaşı artık silahla falan olmayacak. Başka ticari oluyor.
Çok çok şey var tabii yani gerek olur olmaz.
Bir sürü dengeler
İşte proxy dediğimiz şeyler üzerine işte Afganistan, Pakistan gibi, işte Keşmir gibi 2 ay önce Tayvan'la Vietnam'ı şey yaptılar. Hep o şey yerlerde yani haritada böyle çok net gözüküyor. Yani hani Çin, kuşak yol, liman bağlantısı, bağladığı yerler ve karşı tarafın girme. İşte Go oyununu onun için söyledim. Yani o oraya bir taş koyuyor, sen buraya bir taş koyuyorsun. O orada limanı alıyor, sen onun ki tarihsel yok Go oyunu yani satrançtan daha şey.
şey satranç oynanıyor orada. Go.
Daha fazla kombinasyon var Go'da.
Bir dahaki programa bu oyunu da baz alarak çizim üzerinden anlatalım.
Hı hı. Aynen.
Çünkü insanın gözünde oturduğu zaman oradaki coğrafya, kanallar, yollar herhalde plan ve bilgi daha çok oturacak insana.
Hı hı. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, emeklerinize sağlık.
Estağfurullah.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Efendim ÜÇYEDİDOKUZ çok verimli programlar yapıyoruz. Hocamızı ağırladık. Devam edeceğiz benzer konulara, gündemi değerlendireceğiz. Dediğim gibi eleştiri ve yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle iyi akşamlar diliyoruz.